Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Gülşan. Daha önce videolarımı izlemediyseniz ufaktan böyle bir kendimi tanıtmış olayım. Çoğunlukla vlog çekiyorum ama işte kış dönemi yapabildiğim noktalarda böyle day videoları da çekiyorum. Böyle eskiden yemek sepeti çekimlerine gidiyorduk. O şu anda yok ama eski vlogları izleyebilirsiniz. Böyle mekan önerisi tadında. İstanbul, işte Denizli, İzmir gibi şehirler var. Öyle. Neyse şimdi konumuza <laughs> gelelim. Bugün yine vlog çekiyorum. Çünkü neden olmasın? Bugün vlogun yanında iki tane daha video çekeceğim. Birisi tırnak, kağıt tırnak uygulaması. Onu muhtemelen bir önceki videoda paylaşmış olurum. Çünkü bu vlogta, bu vlogun asıl amacı o tırnakların işte ne kadar sürede gittiğini size göstermek, kalıcılığını size göstermek. Ben de deneyimlemiş olacağım. Daha önce bir kere yapmıştım ama üzerine koruyucu bir tabaka sürmeden yapmıştım. O yüzden çok çabuk çıkmıştı. Biraz araştırdım. O videoda da sizinle böyle püf noktalarına dikkat etmeniz gereken yerlerden de bahsedeceğim. Bahsettim <laughs> şu anda. Neyse, onun dışında bir de daha önce Kativa'dan böyle saç Brezilya fönü denemiştim. O videoyu da izlemediyseniz hemen sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. O videomdan sonra işte marka bana ulaşmıştı. İşte çok güzel, biz de paylaşabilir miyiz falan filan. Neyse, paylaşım yapmışlardı. Bana da denemem için başka bir ürün göndermişlerdi. Bir ürün seti. Yani aylardır onun denenmesi <laughs> bekleniyor. Ama ben işte bir Babaeski'ye git, bir bu tarafa gel falan derken o deneme olayını biraz aksattım. Bir de o ürünleri deneyeceğiz sizinle. O da bundan sonraki videoda olur. Siz şimdiden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse. Şimdi bir makyaj yapayım video için azıcık. Şimdi bir makyaj yapıp hazırlanalım ve sonra da videolarımızı çekelim. Bu arada bu en son ay Home'dan aldığım ruju mu sürsem acaba? Yeni rujdan süreyim mi derken fark ettim ki yanlış numarayı göndermişler. O yüzden hemen destek ekibe yazdım. <laughs> İyi ki de bakmışım. Yani <laughs> aradan zaman geçti ama açıp kullanmadığım için şey olur. Kabul ederler. Neyse. Yani bu arada en son vlog çekeli 4-5 gün geçti aradan. Ben yine aynı <laughs> kıyafete döndüm. Yani böyle şey gibi oluyor. Denk gelince sanki hala aynı <laughs> kıyafeti giyiyormuşum. Hiç üstümden çıkarmıyormuşum gibi oluyor. Ama tabii ki de öyle bir şey yok yani.
Neyse ben hızlıca makyajımı yapayım. <laughs> Zaten aynı şeyleri yapıyorum, o yüzden görüşürüz. Şimdi makyajımı yaptım, giyindim. Saçımı açmayı düşünüyordum ama bu videoda saçım toplu olsa daha iyi olacak. Bir sonraki videoda açarım. Bu arada ben dün akşam hatta videoya çektim ama bu perçemlerimi kısalttım kendim. Temu'dan aldığımız o saç kesim setiyle. Neyse saçımı bu şekilde bırakacağım. Şey yapmayacağım. Şu an salmayacağım. Bir sonraki videoda salarım. Evet, ilk videomu çektim. Ojelerimi yaptım. Şimdi bunların biraz kurumasını bekleyeceğim sonraki videoya geçebilmek için. Öyle. Bir yandan da masamı toparlayayım. Evet, videolarımı çektim. Neyse tabii ki de ben bu sıcakta böyle salık saçla asla dolaşamayacağım için <laughs> saçımı yine kendi etrafında saracağım. Makyajımı hemen çıkarmak istemiyorum. <laughs> Biraz makyajlı mı dursam acaba, yıkasam mı? Çok da güzel olmuştu. Neyse çıkarayım çünkü oraya buraya değer falan hiç sevmem. Yağımı, Kozmet marka yağımı bunun içine koymuştum. Önce yağla tabii ki. Ben sürmemişim ya makyajıma. <laughs> Şimdi fark ettim. <laughs> Yani videolar bittikten sonra da fark etmem. Evet, yağdan sonra yine Kozmet'in jel temizleyicisi. Bu sefer pede sıktım. Onunla şöyle ovalayacağım. Evet, şimdilik bu kadar. Şimdi hazır yüzümü yıkamışken de bu ürünle birlikte gelen tester'ı bir deneyeyim sizinle birlikte. Nemlendirici etkisi varmış, rahatlatıcı, ferahlatıcı. Bakalım olacak mı? Kore ürünü.
Sıvı birazcık. Yüzümü de yıkamışken bakalım nemlendirmesi iyi mi? Onu da görmüş olurum. Hepsini şey yaptım ama bayağı fazla <laughs> geldi sanki. Olsun. Evet, bunu da sürmüş olduk. Bakalım biraz zaman geçince söylerim size de. Günaydın. Bugün yeni bir gün. Dün ojelerle saçları yapmıştık. Bugün de böyle bir güncelleme geçeyim istedim. Sabahtan gittik bir diş temizlettik buradaki dişçide. Neyse. Şimdi dün ben tabii tam olarak kurumasını beklemeden saç videosuna geçtiğim için burası biraz geri kaydı. Şu parmağım. Bir de üzerine sürdüğüm şeffaf oje <laughs> sanırım eskimiş. O yüzden böyle pütür pütür oldu ama o ojeden kaynaklı. Bir bunda bir geri kayma oldu. Çünkü saç ürününü açarken böyle jelatinini çıkarmak için bunu biraz zorladım ben açıkçası. Diğerlerinde şu anda bir sıkıntı yok. İyi gidiyor. Saçımı da taradım. Tabii şekilsiz olduğuna bakmayın. Yumuşaklığı hala devam etmekte. Uçları da böyle kırık kırık olmadı yani. Daha düzgün duruyor normale göre. O da şu anda iyi.
Evet, cilt bakım köşemize geçtik. Karacasu'daki. Öncelikle yüzüme banyodayken peeling yaptım bu arada, geçen gösterdiğim. Şimdi sıralama olaraktan şu anda öncelikle unutmadan toniğimi uygulayacağım. Yani kağıt maske yapmayı düşünüyorum. Kağıt maskeden önce tonik uygulanabilirmiş ama şart da değilmiş yani. Kağıt maskeden sonra da yapabilirsiniz. Ama ben önce yapayım dedim. Evet, şimdi toniğin biraz kurumasını bekliyorum. Öyle yani. Şimdi maske olaraktan elimde iki tane maske var. İkisini de Şefika vermişti. Şimdi o piti piti yapayım. O piti piti karamele sepeti. <laughs> Lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik, tik tik tik. Havuçlu vegan <laughs> formül bir yüz maskesi Kore'den. Şimdi arkadakileri tabii ki de çevirmek <laughs> pek mümkün olmayacağı için hemen ChatGPT diyoruz ve fotoğraf atıyoruz. O bize cevapları yazarken biz de maskemizi açalım. İçerik olarak yatıştırıcı, nemlendirici özellikliymiş. Vitamin beta karoten bitki özleri varmış. Asit veya güçlü aktif içermediği için rutinlerde haftada birkaç kez ek adım olarak kullanabilirsiniz. Kullanım önerisi akşam diyor ama ben şu an <laughs> yapacağım. Uygulama sonrasında cildin tamamen emmesini bekle, ardından serum veya krem ile devam et diyor. Güçlü asit toner kullanılan günlerde ekleme, tahriş riskini önle diyor. Kaç dakika tutacağız? Genelde 20 dakika falan oluyor ama. Aa, bu kağıt maske gibi bir şey değilmiş ya. Böyle pet şeklindeymiş. Pet yazıyor zaten üstünde. Haftada 2-3 kez kullanırsam. Yani bu bir temizlikten sonra sürülecek bir pet. Yani bu akşam uygulanacak bir şey. O yüzden bunu şu an rafa kaldırıyoruz. Diğerini yapacağız. Ben şimdi köşesini açtım. İçi var ya, görebilirseniz resmen kremli.
Dur bunu da bir atayım hemen. Bunu da bir öğrenelim. Yani krem dolu, kreme bulanık. Paketin içi de öyle yani. Kırmızı ginseng sirkesi içeren besleyici bir kağıt maske. Bilmem ne bilmem ne, haftada bir kez akşam rutininin başında temizleme sonrasında uygula diyor. Maske sonrası serum adımını atlayabilirsin ya da hafif nemlendirici serum ekleyebilirsin diyor. Yani gündüz yaptığım için serumlarımı gündüz şu an sürmeme gerek kalmayacak. Akşam sürerim o zaman. İnanılmaz fazla nemlendirmesi gerekiyor yani bu <laughs> içindeki kreme göre. 10-20 dakika klasik maske. Ben şunu bir takayım. Bir kokusu var ama güzel. Yani o kadar kremli ki direkt yapışıyor <laughs> yüzüme. Evet, kağıt maskelerin yapışmamasının sebebi yeterince ıslak olmaması ve kremli olmamasıymış. Bunu anladım şu anda. Çok iyi yapıştı. Şimdi 15-20 dakika bekliyorum. Bir süre bir şey sürmemem lazım.
Hı?
<laughs> Kendi kendime konuşuyor.
Kamerayla mı konuşuyorsun?
Kendi kendime konuşuyor.
Deli misin sen?
Deliyim. Yani bir şey sürmeyeceğim dedim ama göz altlarıma sürmem <laughs> lazım. Evet, bir de ne sürelim? Kaş bakım yağı. Evet, başka? Dudak maskesinden sürelim. İlla makyajdan önce sürmeye gerek yok.
Ne yapıyorsun orada? <laughs> Oraya kenara dikilmiş sessiz sessiz konuşuyor.
Şundan kirpiklerime de süreyim biraz.
Korkutma beni.
Korkutursam ne olur?
Vay.
Evet. Bu şekil. Selamlar. Biz şimdi yaylaya geldik. Burada sulama yapacağız. Bir tane video çekeceğiz Instagram için. Gidip Instagram'da izleyin. Hatta oradan da takip ediverin. Şimdi birazcık soluklanalım. Sonra önce videomuzu çekeceğiz. Sonra bahçeyi sulayacağız. Bu arada tırnaklarımıza bakalım son durumuna. Dediğim gibi bu önceden biraz sıyrılmıştı. Şimdi gelirken de şu tırnağıma ne oldu, ne yaptım bilmiyorum ama sıyrıldı. Şimdi şuradaki incirlere bakalım olmuş mu?
Yani daha olmamış gibi ama sert. Daha olmamış. Henüz olmamış. Olsaydı yerdik şimdi. Evet, görüyorsunuz. Emine teyze herhalde yapmıştır diye düşünüyorum. Başka gelip kimse asmadıysa. Biberleri asmış kurutmak için. Videomuzu çektik. Videomuzda kullandığımız malzemeler şunlar. Abur cuburlar. Şimdi manzaraya bakalım azıcık. Yani güneş gözlüğümü de almamışım. Ne yapıyormuş benim kuşum?
Hı?
Benim kuşum ne yapıyormuş?
Ne yapayım? Film çekiyor.
Hı? Arkadaşlar bu vlog çok uzun olacakmış gibi geliyor bana şu anda. O yüzden <laughs> bu vlogu burada bitiriyorum. Ojelerle ilgili sonraki vlogta da devam edeceğim. Bugün 3. günümüz ojelerle ilgili. Dün açıklama yapmıştım zaten. Onun haricinde şu anda herhangi bir sıkıntı yok ojelerimizde. Dediğim gibi takipte kalın. Abone olun, bildirimleri açın. Videoyu beğenin. Bakalım kaç gün gidecek bu ojeler. Ben de merakla bekliyorum yani. Yarın, yani pazar günü yapmıştım. Bugün çarşamba, yarın da yeni vlog başlatıyor olacağım zaten. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.